Er-Rahman, Er-Rahim. Fatiha'daki Er-Rahman, Er-Rahim ne demek? Rahman ve Rahim Allah. Bu bir Tanrı algısında devrimdir dostlar. Çok önemli. İnsanlık tarihinde bir devrimdir Er-Rahman, Er-Rahim. Onun için Mekke müşrikleri özellikle Rahman'a itiraz ettiler. Rahman da neymiş dediler. Er-Rahman suresi bunun üzerine indi. Er-Rahman allemel Kur'an. Evet. O Rahman var ya, rahmeti sonsuz olan var ya, allemel Kur'an. Buradaki Kur'an'ı isim olarak değil, vasıf ve sıfat olarak anlamak lazım. Ne demek? Okumayı öğretti. Evet. O Rahman var ya, okumayı öğreten zattır. Halakal insan, insanı yaratan zattır. Allemehül beyan, ona kendini ifade etme yeteneğini veren zattır. Tamam, harika. Neden müşrikler Er-Rahman'a itiraz ettiler? Allah Resulü Besmele'yi yazdırınca Hudeybiye Barış Anlaşması'nın girişinde Hazreti Ali'ye Besmele'yi sil oradan, Bismikallahümme yaz ama Rahman ve Rahim yazma dediler. Neydi bu adamların Rahman isminden bu kadar gocunması? Oysa ki bakınız yerine teklif ettikleri de fena bir şey değil. Bismikallahümme. Ey Allah'ım senin adınla demektir. Ama Rahman ve Rahim'e itiraz ediyorlar müşrikler. Sildiriyorlar onu. Neden? İşte burada Kur'an'ın devrimi akla geliyor. Kur'an Tanrı algısında bir devrim yaptı. Kur'an'a kadar insanlık tarihinde tüm paganizmlerin tanrıları, baş tanrıları erkektir. Mısır'da Horus erkektir. Yunan'da Zeus erkektir. Hem de güçlü kuvvetli bir erkek. Zeus'un bakabilirsiniz fotoğraflarına ve heykellerine. Roma'da Apollo erkektir. Sümer'de Anu erkektir. Hint'te Şiva erkektir. Tüm dünyada baş tanrılar erkektir. Peki neden Kur'an Allah'ın kart vizitine Rahman ve Rahim yazıyor? İşte bu erkeği tanrılaştıran, erkeği putlaştıran anlayışa bir reddiyedir bu. Nedir? Kahhar yazabilirdi kart vizite. Cebbar yazabilirdi kart vizite. El-Kavi yazabilirdi kart vizite. Ne yazdı? Er-Rahman, Er-Rahim. Neden? Rahim biliyorsunuz hepimizin kendisinden doğduğumuz, gerçekten de Allah'ın rahmetinin tecelligahı olan anne organı.
Anlatabiliyor muyum? Neden böyle bir isim alır? Allah kartvizitine yazar. Yönetmenin merkezi Kur'an'a kadar güçtü. Kur'an bunu değiştirdi ve dedi ki yönetmenin merkezine şefkati ve merhameti alın. Şefkat ve merhametle gücü değiştir. Yani Allah'ı güç ilahı olarak değil, merhamet Allah'ı olarak tanıyın. Yani yeryüzünü merhametin hakim olduğu bir dünyaya değiştirme konguydu bu. Emriydi bu. Bu muhteşem bir devrimdi. Peki ne oldu? Bismillahirrahmanirrahim. Her işin başı besmeledir, her işin başı merhamettir. Onu daha önce söyledim. Sonradan ne oldu biliyor musunuz? Güç ilahına geri dönüştürüldü. Eski pagan geleneklerinin güce tapıcı güç ilahına Müslümanlar ilerleyen yüzyıllarda güce taptılar, adını Allah koydular. Maalesef.